Şehirler ve çeşmelerimize Osmanlı'nın tüm dünyayı kendine hayran bırakan su medeniyetinin miraslarından olan İstanbul'daki iki çeşmeyle başlayacağız. İşte yakınlarına gidip gönül kapılarını aralayacağımız şehrimiz ve çeşmelerimiz. İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinin alan olarak en büyük mahallesi, adını da bu çeşmeden alan Kazlıçeşme. Ardından İstanbul'un incisi Boğaz kıyısında Bebek semtindeki Lütfi Bey Çeşmesi'ne uzanıyoruz. Ve İstanbul'dan ayrılıp sizi bambaşka bir ilimize, Kırklareli'ne götürüyoruz. Kırklareli ilimizde Beyazıt Camii Çeşmesi olarak da anılan Paşa Çeşmesi'ni getireceğiz ekranlarınıza. Kazlıçeşme, İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinin alan olarak en büyük mahallesidir. 1957 yılında mahalle olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman'ın kız kardeşi Şah Sultan tarafından 1552-1572 yılları arasında Merkez Efendi'nin adının verildiği cami ve yine yakınında Erikli Baba Tekkesi ve 2. Beyazıt zamanında yapılmış Hacı Mahmut Ağa Tekkesi bulunuyor. 5. yüzyılın ikinci yarısında İmparator 1. Leo tarafından yaptırılmış, asıl adı Panagia Pege olarak Balıklı Rum Kilisesi ve Hristiyanlar tarafından şifa verdiğine inanılan ve kutsal sayılan su kaynaklarından İstanbul'un en ünlü ayazması olan Hazreti Meryem'e ithafen yapılmış Balıklı Ayazması da buradadır. Mahallenin güneyinde Kazlıçeşme Meydanı'nda Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almadan önce yaptırdığı, İstanbul'daki ilk Türk camisi özelliği taşıyan Kazlıçeşme Fatih Sultan Mehmet Camii vardır.
Cami 1453 yılında Osmanlı ordusu İstanbul'un surlarını dört bir taraftan kuşatmışken Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yaptırılmıştır. Mahalleye adını veren ama tahrip olmuş kaz figürlü çeşme de buradadır. Fatih Sultan Mehmet'in ordusunun konuşlandığı Kazlı Çeşme çayırı üzerine kurulmuş, geniş arazi adını veren çeşme, savaş sırasında susuz kalan orduya su sağlayan kaynağın üzerine yapılmıştır. Kazların uğrak yeri olması sebebiyle çeşme, üzerine işlenen kaz figüründen dolayı bu adı almıştır. Kazlı Çeşme dış mekanda serbest, tek cepheli, kanatsız, tek musluklu, küp gövdeli, kesme taştan klasik üslupta yapılmış bir çeşmedir. Kitabesinin altında kare bir çerçevenin içinde alçak kabartma şeklinde stilize işlenmiş bir kaz resmi bulunmaktadır. Çeşmenin yapılışına dair çeşitli söylenceler vardır. Bunlardan en çok itibar göreni İstanbul kuşatması esnasında baş gösteren su sıkıntısının uçuşan kazların takip edilmesiyle onların konduğu yerin kazılması sonucu çıkan su kaynağı için yapıldığıdır. Kazlı Çeşme adının da buradan geldiğine inanılır. Çeşme hakkındaki söylence her ne kadar fetih zamanına denk düşüyorsa da bir çeşme yapılma fikrinin fetihten çok sonraya tekabül ettiği bilinir. Hatta çeşmenin üzerinde yer alan kitabede çeşmenin Hicri 953, miladi 1537 senesinde Mehmet isimli bir kişi tarafından yaptırıldığı görülmektedir. Yapısı çok sade olan çeşmenin her iki yanındaki yük koyma taşları günümüze değin gelmiştir. Üstünde büyük bir kaz kabartması bulunmaktadır. Suyu kesintisiz akmıştır ve hala da akmaya devam etmektedir. Kazlı Çeşme'den ayrılıyoruz ve ayaklarımız bizi İstanbul'un incisi Boğaz'a götürüyor. Boğaz'ın koyu ile de ünlü olan çok güzel bir semti Bebek'teyiz. İstanbul'un Beşiktaş ilçesine bağlı Bebek, küçük bir balıkçı köyü olarak tarihinin Hristiyanlık öncesi döneme kadar gittiği sanılan semtin bilinen en eski adının Hallai olduğu ileri sürülmektedir. Osmanlı döneminde Bebek'e ve Bebek adının kökenine ait ilk bilgiler İstanbul'un fethinin hemen öncesine gider. İstanbul'un kuşatılması sırasında ve Rumeli Hisarı yapılırken bu yörede Bizans egemenliğinin zayıfladığı, hatta buradaki balıkçı köylerinin Galata'ya bağlı oldukları sanılmaktadır.
Başta Evliya Çelebi olmak üzere bazı kaynaklar, 2. Mehmet'in Rumeli Hisarı'nın yapımı ve kuşatma sırasında asayişi sağlamak üzere buraya Bebek Çelebi adlı veya lakaplı bir bölükbaşı tayin ettiğini, Bebek Çelebi'nin semtte bir köşk ve bir bahçe kurduğunu, ölümünden sonra semtin onun adıyla anıldığını yazmaktadır. Bir dönem kalafat yeri olarak kullanılmış olan Bebek Koyu bugün yatların, yelkenlilerin ve sürat motorlarının demirledikleri bir koy görünümündedir. Küçük Bebek Caddesi'nin başındaki küçük meydanda saray görevlilerinden Lütfi Bey anısına 2. Abdülhamit tarafından yaptırılan Lütfi Bey Çeşmesi vardır. Tarihten günümüze gelen Bebek'teki önemli miraslardan biri olan çeşme, tek yüzlü duvar çeşmesidir. Yüksekçe bir tekne taşı olan Hamidiye Suyu Çeşmesi'dir. Önündeki yolun yükselmesi sonucunda tekne taşı hizasına kadar batmıştır. Çeşmenin üstünde iki köşede yer alan topuz şeklindeki süslemeler de günümüze ulaşamamıştır. Kitabesinden 2. Abdülhamit tarafından hizmetkarı Lütfi Bey'in ruhu için yapıldığı anlaşılmaktadır. En tepesinde alınlık benzeri bir madalyon içinde ampir dönem süslemeleri görülse de genel hatlarıyla ele aldığımızda neoklasik dönem üslupta yapıldığını söyleyebiliriz. Halen iyi durumdadır ve suyu mevcuttur. Bebek'ten ayrılıyoruz ve başka bir şehre, Kırklareli'ne götürüyoruz bu kez sizi. Kırklareli tarih öncesi konum itibariyle dikkat çeken pek çok antik yerleşim merkezine sahip bir ilimizdir. Buzul çağı sonlarında uzunca bir süre sular altında kaldığı anlaşılan Kırklareli ve civarında insana dair ilk maddi belgeler Neolitik dönem özelliklerini vermektedir. Daha sonra bilinen ilk yerleşik kabilelerden ismini alan Trakya, Kırklareli de dahil olmak üzere Roma dönemi ortalarına kadar kısmen veya tamamen bağımsızlıklarını küçük birer krallık veya prenslik olarak devam ettirebilmişlerdir.
Bir geçiş bölgesi olması nedeniyle Roma ve Bizans dönemlerinde pek çok istilalara uğrayan Kırklareli ilk defa 1. Murat zamanında 1363 yılında Osmanlıların eline geçmiştir. Bu tarihten itibaren uzunca bir barış süreci yaşayan Kırklareli, Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı sıralarında Bulgar ve Yunan işgaline maruz kalarak büyük eziyet ve sıkıntılar yaşadıktan sonra 10 Kasım 1922'de nihai özgürlüğüne kavuşmuştur. Kırklareli'nin halkı ise genellikle Bulgaristan ve Yunanistan, ayrıca Boşnak, Arnavut gibi diğer Avrupa muhacirlerinden oluşmaktadır. Gulabi Ahmet Paşa tarafından 1622'de Beyazıt Camii önünde avlu duvarına yaslı yapılmış olan Paşa Çeşmesi ise tarihten bizlere miras kalan önemli bir hediyedir. Çeşme, dikdörtgen planlı ve tek yüzlüdür. Ön yüzü dairesel kemerli bir niş biçimindedir. Mermer yalağı ve ayna taşı bulunmaktadır. Mermer ayna taşı kenarları bordürlü ve ortasında dairesel rozet formlu bitkisel motifli işlemelidir. Mermer yalağı yenilenmiştir. Kemer kilit taşı çıkıntılı, üstü profilli taş bir silme ve işlemeli bir taç ile sonlanmaktadır. İncelediğimiz birçok literatürde yapım tarihine rastlamasak da çeşme üzerindeki Türkçe kitabede yapım tarihinin 1622 olduğu yazmaktadır. Tarihten bir gün yaşadığımız Kırklareli'nden ayrılıyoruz. Haftaya tarihi yeniden yaşamak ve yaşatmak üzere bu haftaki Şehirler ve Çeşmelerimiz programımıza veda ediyoruz.